Sayısı 2 olan insanlar için söyleyeceğimiz en önemli şey birlikte hareket etmenin ne demek olduğunu ya da nasıl olduğunu insanlara göstermek için bu dünyada varlar diyebiliriz. Organizasyon becerileri, insanları uzlaştırma becerileri, insanları bir araya getirme ve bir arada tutma becerileri yüksek kişilerdir. Doğal olarak sosyal yönlerinin güçlü olduğunu söyleyebiliriz. Empati kuran, insanlara sevgiyle yaklaşan, insanları kucaklayan, daha anaç ya da erkeklerde daha babacan bir enerjiyi temsil eder. Sayısı 2 olan insanların öncelikle başkalarıyla bir arada hareket etmeyi öğrenmiş olmaları gerekiyor doğal olarak. Bu anlamda hem görsel anlamda karşı tarafta neler gördüler, neler hissettiler, bunları yaşamlarına etkin olarak aktarmayı ve aktarırken de özellikle duyguların içinde kaybolmamayı öğrenmeleri gerekir. Genellikle duygusal yönlerini işlere karıştırmaktan dolayı sıkıntı duyarlar. Hemen sıkıntılı anlarını söyleyebilirim. Bu tip zamanlarda özellikle ters yönlere ya da zıt yönlere ya da değişken bir karaktere bürünmelerinden dolayı çevreleriyle çok uyumlu hale gelemeyebilirler. O yüzden sayısı 2 olan insanlar yaptıkları işlere duygularını katmamayı mutlaka öğrenmeleri gerekir. Ancak böyle olduğunda gerçekten gruplara liderlik eder bir pozisyona gelebilirler. Besleme, destekleme, insanları bir arada tutma becerilerinden dolayı organizasyon işlerini iyi yaptıklarını söyleyebiliriz. Ya da insanların özellikle sorunlarını anlatırken bu sorunların anlaşılması ve çözülmesiyle ilgili işlerde yine, yani hizmet anlamındaki işlerde yoğun olarak çalışabilirler. Barıştırma ya da uzlaştırma anlamında da insanları bir araya getirip onların sorunlarını çözmekte de yine iki sayılarının iyi birer arabulucu olduklarını söylemek lazım.